Ile Türkiye daha yedi buçuk yıl öncesine kadar birbirine husumetle bakıyor. Sürekli gerginlikler yaşanıyor. İki ülke zaman zaman savaşın eşiğine geliyordu. Biz geldik. Esad kardeşimle oturduk. İki ülke arasındaki meseleleri konuştuk. İstişare ettik. Müzakere ettik. Ve Türkiye ile Suriye'yi bölgenin iki kardeş, iki dost ülkesi haline getirdik mi? Her alanda işbirliğine gittik mi? Ekonomide, ticarette, dış politikada, kültürde, sanatta, ulaştırmada, bayındırlıkta işbirliği anlaşmaları imzaladık.